Bu o. Çıkmış hapisten.
Buyur, kime baktın?
Arzu Hanım yok mu?
Kimsin?
Zeki ben. Abisinin arkadaşıyım.
Tamam Mehmet tamam, aç kapıyı girsin. Zeki abi. Geçin yerinize. Geç geç.
Arzu, o köpekler ne öyle yiyecekler bizi ya. Yalnız Arzu, abin hapisten çıkar çıkmaz bu köpekleri biliyorsun. Adam silahtan korkmuyor, köpekten korktuğu kadar.
<laughs> Ne yapayım? Burada tek başıma nasıl yaşayacağım başka?
Kimdi o kapıyı açan lavuk?
Kimse değil canım. Böyle buralardan köylü biri. Yardımcı oluyor bana. Sağ olsun çok işimi görüyor. Ya iyi çocuktur. Yabani biraz.
Vallahi çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Cennet gibi yapmışsın kız burayı, helal sana.
Ya bir de bana sor. Ne zaman çıktın sen?
4 ay oluyor. Bu taraflarda işlerim vardı da gelmişken seni de bir yoklayayım dedim. Yaramış sana buralar vallahi.
İyi hadi buyur geç. Ben gideyim bir çay koyayım.
Aşk olsun. Şu güzelim yerde bana çay mı içireceksin?
Hayda. Evde de hiçbir şey yok ki öyle. Ben vallahi hazırlıksız yakalandım.
Elimiz boş gelmedik herhalde. Arabada her şey var. Sen bahçeye sofrayı kur da.
Bahçede mi oturalım?
Biz abinle içerideyken senin gönderdiğin resimlere bakıp bakıp hayaller kurardık Arzu. Kızları da alırız, şurada şöyle mangal yaparız, işte şuraya şöyle sofra kurarız falan. Bütün mevzu burasıydı yani. O yüzden şu an kar bile yağsa beni kimse içeri sokamaz.
En kısa zamanda gerçekleşir inşallah. Hayalleriniz.
Gerçekleşecek. Gerçekleşecek tabii ama bir eksikle.
Meltem yok artık. Boşadı beni içerideyken.
Aa, öyle mi?
Öyle. Bak Zühre yengene. Hala aslanlar gibi bekliyor abini.
<laughs>
Bir biz bulamadık şöyle sağlam bir karı.
Ya inşallah bulursun sen de istediğini.
O son tezgah patlamasaydı milyonluk adamdım şimdi. O zaman boşayabilecek miydi Meltem beni? Hayır. Para için de yüzen karısını niye terk etsin ki?
E tamam sen de yaşadın, gördün, anladın işte. Sen de önüne bak artık. Unut şu olanları. Aç temiz bir sayfa.
Dur sen dur. Önce o kadının bir hayatını kaydırayım. Sonra o temiz sayfayı açarız. Ya ben neden girdim o pis işlere? Ha? Onu kraliçeler gibi yaşatmak için. Hapse girdim, bir gün bile ziyaretime gelmedi, bir gün bile. Tak boşadı beni. Şimdi fitil fitil ödeyecek. O da, o sevgilisi de. Üzülme sen. Üzülme, ben kendime dikkat edeceğim. Hep sevdin beni biliyorum. Gencecik kızdın. Beni her gördüğünde kıpkırmızı olurdun.
Ya uf, ben gideyim. Gideyim de buz getireyim ben.
Ha, dur. Getirme. Ben gidiyorum şimdi. Ama her şey yolunda giderse döndüğümde tertemiz sayfayı açmam için sen yardım edeceksin bana. Bambaşka kitaplar yazacağız seninle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.